Evet gençler, şimdi pozitif gerilim regülatör devresinin board üzerine kuracağız. Burada pozitif gerilim regülatör olarak 7805 entegresini kullanacağız. Devrede yine 4 tane kristal diyot var. 1N4007, bir tane 1000 mikrofarad kutuplu kondansatör var. Bir tane de 1K var. Hemen şurada yine diyotlarımızın anot katotlarını işaretleyelim. Çizgiler katottu. Çizgiler katot. Diğer taraflar anot. Anot. Diyotlarda böyle dikdörtgen direnç gibi çizgi olan taraf katottu. Diğer taraf anottu. Burada kondansatörümüz kutuplu. Üst tarafı artı 1000 mikrofarad, alt tarafı eksi. 7805'in de ön görünüşü şekilde verilmiş. Sol taraf 1 numara kondansatöre gidiyor. 2 numara eksiye gidiyor. 3 numara da 1K'ya gidiyor. Buna göre bağlayacağız devremizi. Öncelikle trafonun sekonder 12 voltluk trafonun AB uçlarını atalım. Şurada üstü A yaptık. Şurada alt tarafı da B yaptık. Şimdi hemen 4 tane diyodumuzu bağlayalım. Köprü tipi diyodumuzu. Yine şu D4 ile katoduyla D1'in anodu birleşmiş, A'ya gitmiş. Onları yukarıda A hattına hemen bağlayalım. Bir tane diyodumuzu aldık. Katodunu A'ya verdik. Diğer diyodumuz D2'nin de anodunu A'ya verdik. D4'ün katoduyla D1'in anodu A'ya gitti. Hemen altta D3'ün katodu B'ye, D2'nin anodu B'ye gidiyor. İki diyodumuzu aldık. Şu D3'ün katodunu B'ye verdik. Diğer D2'nin anodunu B'ye verdik. Hemen bunların uçlarını birleştirelim. D3 ile D4'ün anodu birleşmiş. Hemen onları şurada birleştirelim. 5 numaralı satıra taktım. Bunu da 5 numaralı satıra taktım. Burada birleştirdim. D3 ile D4'ü 5 ile birleştirdim anotlarını. D1 ile D2'nin katodunu da şurada 20'ye takayım. 20. satırda bunu da 20. satıra taktım. İkisini de şu D1 ile D2'nin katotlarını da 20 nolu satırda birleştirdim. Şurası tamam. Şimdi şuradaki birleşmeleri verelim. D1 ile D2'nin katodu için şuradaki üst hattı göndereyim. Şu 20 numaradan aldım. Şu yukarıdaki şuradaki satıra gönderdim. Şimdi buradan burası artık şu D1 ile D2'nin birleşmiş olduğu şu hat. Şuraya verdim. Şuradaki D3 ile D4'ün anotlarının birleştiği şu hattı da şuradan aldım 5 numaradan.
Şu taraftaki hatta vereyim. Onu da artık buraya verdim. Burayı kullanacağım. Şimdi şu taraf bitti. Buradan kondansatörden devam edelim. Kondansatörler ilk satın alındığında uzun tarafları artı, kısa tarafları eksi. Kutuplu kondansatörlerde, silindir şeklinde olanlarda. Eğer kullanılmışsa, devreden sökülmüş bir kondansatörse, uçları eşitse bu zaman firmanın koyduğu eksi işareti bulup ona göre takacağız. Bakın burada firma eksi işaretlemiş. Bu taraf eksi uç, bu taraf artı. Ona göre devremize bağlayacağız. Şimdi şurası artıydı. Artı burada D1 ile D2'nin birleştiği yere gidiyor. Yukarıya gidiyor. Artıyı buraya taktım. Devre ucunu boş bir yere takıyorum. Evet, kondansatörü taktık. Şimdi bu kondansatörün eksi ucu burada verdiğimiz, şurada D3 ile D4'ün anodunu birleştirdiğimiz şu hatta gitmiş. Onu zil teliyle atalım. Şuradan kondansatörün eksisine eksi hattının bulunduğu sıraya taktım. Altta gönderdiğim hatta bağladım. Şimdi kondansatörü de buraya bağlamış olduk. Şimdi 7805'i boş bir yere takalım. Zil telleriyle gönderelim. 7805'te araları biraz açalım. Birer boşluklu takalım. Evet. 7805'imizi de bağladık. Şimdi şu taraf 1 numaraymış şekilde göre. 1 nereye gitmiş? 1 kondansatörün artısına gitmiş. Yine ufak bir zil teli aldım. Burada birin olduğu sıraya bağladım. Kondansatörün artısına, yani şuradaki üst sıraya gitmiş. Onu da verdik. Bakalım. 2 numara direkt bu kondansatörün eksisinin olduğu hatta inmiş. Yine bir zil telini aldık. Ortası 2 numaraydı. Ortaya bağladık. Aynı sırada şu kondansatörün bağlı olduğu şuradaki hattımız eksi 3 oraya gidiyordu. Oraya verdim. Şurayı da verdik. 1'i verdik. 2'yi verdik. 3 numara da bir tane 1K var. O da 1K yine eksiye gitmiş. 1K'mızı aldık. 3 numara bakın 45'te.
Ona bağladım. 45'in olduğu hatta bir ucunu 1K'nın. Diğer ucunu da yine bu kondansatörün 2 numaranın 7805'in orta ucunun gittiği alttaki eksi hatta veriyorum. Şurası. Evet. 1K'yı da burada bağladık. Bir ucu burada, bir ucu 3 numarada. Devremiz bitti. Sadece şuradaki artı besleme ile şuradaki eksi beslemenin uçları kaldı. Yine siyah bir zil telini aldım. Bu 3 numaranın olduğu yer 7805'in 3 numara sağ taraf olduğu hat şu 45'te bakın 45. sütunda. Buraya taktım. Bu artık devremin artı çıkışı, artı 5 volt çıkışı. Alttan yine bir zil telini aldım. Bakın en alttaki hatta artık D3 ile D4'ün birleştiği, kondansatörün eksisinin gittiği, 7805'in orta ucunun gittiği. Şu hat şuradaki uzun hatta devremizin eksisi. Buradan da zil telini aldım. Bu da devremizin eksi hattı. Artı 5 eksi. Evet, devremiz bu kadar.